Bunu ilk defa ben de şaşırdım. Dedim ki artık o zaman Ali.
Sabahın Sultanı Seda Sayan da Ayşe bildiğiniz üzere Konya'ya çocuklarını almaya gitmişti. Seda Sayan Ayşe'yi bir güzel kızarak çocuklarına baksana, çocukların yanına gitsene demişti. Ve Ayşe apar topar stüdyodan kalkarcasına Konya'ya yola çıktı. Daha sonrasında Seda Sayan Konya'ya giderken otobüse binerken uğurladı ve görüntülerini sizlerle paylaşmıştı. Daha sonrasında Konya'ya varan Ayşe zorluklarla da olsa çocuklarını geri almayı başardı. Ve daha sonrasında İstanbul'a geri dönerek Seda Sayan'la görüşme halinde olan Ayşe tekrar stüdyoya geri geldi. Ve Ankara'daki sevgilisiyle arasını düzeltmesini sağlayan Seda Sayan'a bir istekte bulundu. Ve Ankaralı Hüseyin Bey ile bir evlilik yoluna giren Ayşe, çocukları da kabul ederse Hüseyin Bey ile evlenmek istiyorum dedi. Ve artık sosyal medyadan da vazgeçeceğini söyleyen Ayşe'ye tebrikler mesajları gelmeye devam ediyor.